Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabaharı haşlamadan, pişirmeden efsane bir salata tarifi paylaşacağım. Şu an biliyorsunuz karnabaharın tam vakti. Bu salata vazgeçilmezlerinizden birisi olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hem çok hafif hem de diyet yapanlar için çok ideal bir salata. Oldukça da lezzetli bu arada. O yüzden kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen salatamın yapılışına geçiyorum. Bu arada beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Ayrıca gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın ki yeni tariflerden hemen haberiniz olsun. Bir tane orta boy karnabahar kullanıyorum arkadaşlar. Küçük bile diyebilirim. Karnabaharı 20 dakika kadar sirkeli suyun içerisinde beklettim bu şekilde. Ve şimdi bıçak yardımıyla minik minik ince ince doğrayacağım. Karnabaharın yarısını doğradım. Diğer yarısını da şöyle ince ince doğruyorum arkadaşlar. Dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Şöyle. İncecik kestiğim karnabaharları tekrar kıyıyorum. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Karnabaharları incecik doğradım. Şimdi içerisine diğer malzemelerimi ekliyorum. Burada minik bir kase incecik doğradığım kornişon turşum var. Bir tane kapya biber. Kapya biberi çiğden ekledim ama dilerseniz közlenmiş de ekleyebilirsiniz. Bir tutam maydanozum var. Burada bir tane kırmızı pancar var. Onu da minik minik küp küp doğradım. 2 tane havucu jülyen doğradım. Burada 3 tane taze soğanım var. Bol yeşillikli. Vitamin deposu harika bir salata. Ve küçük bir kasede haşlanmış mısır. Küçük bir kase ceviz ekliyorum. Bir tane limonun suyunu sıkmıştım. Limon suyunu ilave ediyorum. Göz kararı zeytinyağı ekliyorum. Birazdan nar ekşisi koyacağım. Ve tuz ilave edip salatamızı karıştıracağım. Biraz da tuz çekiyorum. Bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyorum. Ve salatamızı karıştırıyorum. Rengarenk çok ama çok güzel bir salata. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çok da besleyici.
Salatamızı güzelce karıştırdım. Hemen şimdi servis tabağına aktaracağım. Çay saatlerine, yemeklerin yanına hazırlayabileceğiniz harika bir salata. Özellikle diyet yapanlar mutlaka deneyin derim. Salatamız servisi hazır. Son derece pratik ve çok lezzetli bir salata oldu. Umarım denediğiniz zaman siz de beğenirsiniz ki beğeneceğinizden eminim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.